Merhabalar.
Tam müstakil ve müstakil havuzlu, denize yakın, olimpik havuzlu geniş bir site.
Bahçeli, yaşı büyük, ruhu genç,
Geniş bahçe kullanımına sahip aynalı kapı blok on sekiz daireden oluşan şahane güzel bir ev incelemesi yaptık.
Hello. Bu geniş, tam müstakil.
Açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ay vallahi manzaraya aşık oldum ben. Manzarasına aşık olacağınız bir ev burası. Zemin kat ama villa tadında, bahçe kullanımı olan ve önü kapanmaz bir deniz manzarasına hakim. Çünkü hem bu taraftan Saplıada manzarasını görebiliyorsunuz hem de buradan Akbük Limanı'na kadar tamamen koy manzarasına hakim. Çekim yaptığımız telefonlar bunu sizlere çok ulaştıramıyoruz ama canlı gözlerle görüp manzaralı bir daire arıyorum deyip şuraya gelip ben bu evi beğenmedim diyen olmayacak. İddia ediyorum. Eşyalı olarak satılık ve eşyaları sadece üç hafta kullanıldı. Gerçekten az kullanılmış, sıfır eşyalı diyebileceğim ayarda güzel bir portföye geldik. Şurada şöyle keyif yaptığınızı düşünün. Hakikaten şahane. Masmavi deniz ve Saplıada'nın manzarası eşsiz güzel. Bence dünyanın hiçbir yerinde yok. E, Saplıada zaten Akbük'e çok farklı bir güzellik katıyor. Gerçekten şahane. Bir de ebe gümeciniz var. <laughs> Bunlar tabii yabani ot kullanılmadığı için şu an ev temizlik olmamış ama siz bu bahçe alanında gayet keyifle kullanabiliyorsunuz. Burası ortak alan. Hani e, hep bize bu soru soruluyor, işte zemin kattakiler bu bahçeyi kullanılabiliyor mu, ekip biçebilir miyiz? Hani ekip biçmeye müsaade etmeyebilirler e, sitedekiler ama hani kimse de gelip sizin kapınızın önüne işte şezlongunu atıp da güneşlenmez de. Yani e, ama çıktığımda ayağım bir toprağa değsin diyorsanız villa tadında manzaralı bir daire burası. Fiyat olarak da gayet makul. Çok güzel infinity havuzumuz var. Ee, yani havuz şu an tabii faal olmadığı için bu şekilde görünüyor. Ama baktığınızda böyle havuzun görüntüsüyle denizin manzarası birleşiyor ve sonsuzluk havuzu mu diyorlar, böyle deniz, havuzun görüntüsüyle denizin manzarası birleşiyor. Hemen ben salon alanından giriyorum. Birazdan size dış kapıyı da göstereceğiz. Buralarda da yine evet otomatik panjur sistemimiz var. Elektriğini açtık buranın. Şimdi eşyalar tabii şezlong dışarıya, işte bu bahçe takımı dışarıya konulacak. Dolayısıyla hani eşyaların dağınıklığına takılmayın ama hepsi yeni kokuyor gerçekten. Şimdi mutfak alanındaki farklılığa gelelim. Birçok villanın mutfağı büyüklüğünde. Hani çok güzel hakikaten dizayn edilmiş L biçiminde. Fakat evin sahibi çok da güzel bir ada yapmış. Ben hep söylüyorum ya, çok seviyorum. Gerçekten çok kullanışlı. Masa gibi bakın. Yani bir hani normal standart bir yemek masası büyüklüğünde güzel de bir Ada yapılmış, alt kısmı da dolaplı. Yani buralarda yine depolama alanı olarak kullanılacak şekilde bırakılmış bar tabureleriyle gayet de güzel olmuş. Bar, vallahi çok keyifli. Bütün malzemeler Beko ve gerçekten sıfır. Yani gelip kendiniz de görebilirsiniz. Ee, ocak davlumbaz setimiz, yine bir siyah bulaşık makinamız ki hani siyah, ahşap, beyaz böyle çok güzel bir kontrast oluşturmuş. Hemen normalde giriş kapımız burası. Dairemizin giriş kapısı. Biz bahçe alanından girdik ama böyle giriş kapısından girdiğinizde ben gel sen de benim gibi şu görüntü, şu ambiyans gerçekten çok hoş. Yani kapıdan girdiğinizde bakın şu çıta insanın göz algısını o kadar güzel kesiyor ki gerçekten eve giriyorsunuz ama salon mutfak alanına dalmıyorsunuz. Yani direkt e, şu dekoratif separatör çok güzel bir alan oluşturmuş burada. Kapının hemen girişinde de güzel bir depolama alanı bırakılmış. Bakın gerçekten ütü masasının jelatini bile duruyordu. <laughs> Elektrik süpürgesi, ütü masası, beyaz eşyalar, siyah eşyalar falan gayet keyifli. Şöyle e, banyo alanına da bakalım. Burada e, çıtalı bir duşakabin tercih edilmiş. Siyah bir gömme klozetimiz. Yine Vitra marka tesisatı. E, güzel yine ahşap renkli bir depolama alanımız. Burada da çok güzel termosifon gizleme ve bu e, çamaşır makinesi için dolap yapılmış. Gayet de kullanışlı. Sevdim. Yani fayans renkleri, ahşabın renkleri gerçekten güzel. Hemen bir çocuk odasına bakalım. Burada e, çift kişilik bir yatak çok rahat sığmış. Şuradan da şöyle göstereyim size. Otomatik panjur sistemimiz de var. Aman buradan da manzara çok güzel. Gel ben gel. <laughs> Gel buradan da manzara çok güzel gerçekten. Yattığınız odadan gördüğünüz manzara bu. Şahane. Odada klima var. Yani ekstra hiçbir maliyetiniz yok. Tapu harcını ödüyorsunuz. Emlak <laughs> komisyonunu ödüyorsunuz. Ve e, evinizi devraldıktan sonra sadece valizinizle geliyorsunuz buraya. Yani ekstra hiçbir şey almanıza gerek yok. Evde bir tek e, televizyon yok. Onu ev sahibi e, kendi isteğiyle almadı. Çok kıymetli bir hanımefendi ve beyefendi bu arada. Onlar hani televizyon kullanmadıklarını, izlemediklerini söylediler. Biz buraya zaten dinlenmeye geliyoruz dediler. En güzel manzara bizim evimizin manzarası. Biz onu izliyoruz dediler. O yüzden tercih etmediler. Siz buraya bir televizyon alıp e, koyup direkt yaşamaya başlayabilirsiniz. Odalarda Vestel marka e, klimamız var. E, çift kişilik yatak. Bu odada yatak başlığı falan hakikaten taş gibi. Hemen ikinci odamızı da inceleyelim. Burada da yine otomatik panjur sistemimiz, klimamız, çift kapılı sürgülü bir dolabımız, bir çift kişilik yatağımız var. Hani to- çok böyle tozlanmasın diye hepsinin üzeri örtülü zaten.
Gördüğünüz gibi yine sahra meşe yerde parkeler düşünülmüş, tercih edilmiş. Yine söylediğim gibi burada e, tek kişilik koltuk ve üç kişilik bir koltuğumuz var salon alanında. Bu bahçe takımı zaten bahçeye çıkıyor. Şezlongu da havuz başında değerlendiriyorsunuz, kullanıyorsunuz. Ben çekimi burada sonlandırayım. Toplam iki bin dört yüz metrekare arsa üzerine kurulu on sekiz daireden oluşan bir proje burası. Yani görmüş olduğunuz yarı olimpik yüzme havuzu sadece on sekiz daireye ait. Bu çok büyük bir artı bakın. Gerçekten yani yaşamaya başladığınızda anlayacaksınız. İşte yüz dairelik, üç yüz dairelik, seksen doksan dairelik projelerde havuz kullanımının ne kadar yoğun olduğunu gördükten sonra burada müstakil havuz tadında eğlenmiş oluyorsunuz. Denize de yakın sekiz yüz elli dokuz yüz metre mesafede çok güzel bir deniz manzarasına hakim, e, geniş, güzel, kullanışlı, eşyalı bir iki artı bir daire incelemesini yaptık. Açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçiyorsunuz. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.